Hürrem?
Ne yapıyorsun sen burada?
Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz.
Nedenmiş?
Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin.
Yalan değil. Bu halinden keyif aldım.
Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda.
Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim. O kadın. Isabella. Gözlerini gördün değil mi? Nasıl bakıyor?
Git buradan.
İşte o kadın senin sonun olacak.
Ben sen değilim Mahidevran. O kadar kolay değil.
Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları sen de yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Sen böyle birisin. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin.
Git buradan. Defol. Hünkâr.
Bugün Mahidevran Sultan'la Hatice Sultan'ı ziyarete gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr.
Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek.
Neden? Gizli mi kalması lazım?
Evet. Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum, dinlenmek istiyorum.